Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Gördüğünüz gibi burada on tane büyük kutu biriktirdik. Buradaki görevleri de yapmaya deneyeceğiz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar ikinci buradan Anka Crow'u davet edelim. Kabul etti. Evet. Buradan hangi saati? Arkadaşlar size bir şey, bir şey söyleyeceğim ama buradan değil, yanlış girdim. Gördüğünüz gibi bakın. üçte üç hepsi.
Arkadaşlar sadece bir kere kaldı. Bir de konuştum, kusura bakmayın. Yanında ben vardım. Kardeşim tanıtmayı unuttu ama girdik aniden.
Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi. Son bir kere daha koç P S G Mike alacaktık ama arkadaşlar yirmi dokuz taş olsaydı oynayacaktık ama paramız olmadığı için oyunu atıramadık.
Arkadaşlar bir alamadık. Taş etmedi. Oynayacaktık.
Arkadaşlar şimdi buraya e, bu takım halinde oynadığı için
Arkadaş birkaç tur atacağız görevlerle ilgili. Birkaç tane daha büyük kutu.
işte şey, konuşamadım ya. Burada ben Vitor Alvarez oynuyorum. Hazır verelim. Pardon arkadaşlar. Çift hesaplaşmada bu alınıyordu çünkü. Tamam. Hazır verelim. Pardon, siz oyunun sesini açmayı unuttum. Biraz sesini kısalım. Evet. Ben buradan Crow alayım. Hayır hayır hayır. Crow aldık buradan. Üstüme atlayacak mı? Hayır, atlayamadı arkadaşım, üstüne atladı ve öldürdü onu. Hakem gibi konuşuyorum. Yüzü ver.
Arkadaşlar bu ha, epey oldu video yayınlamayalı çünkü like ve aboneler hiç gelmedi.
En son yedi like geldiği için sizi kıramadım ve bir tane video attım. Arkadaşlar ben bunu arka arka atışını seviyorum.
Arkadaşımız keşke yanımıza atmazsa onu biraz daha canlanırız. Puan yükseltiriz anlamında. Arkadaş
P S G Mike mı? En sevdiğim. Hatta aferin. Ben burada biraz pusmaya deneyeceğim. Hayır, üstüme atlama, aferin.
göründesin.
Buradan üç iki alalım. Güzel gidecek.
Yana yana durmayın abi. İkiniz üstüne atlarsa.
Hayır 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 hayır. Sen toplayalım. Hayır ya. Bir şey olmadı. Tekrar diyelim. Hayır ya. Yan yana almadığımız için hazır verelim. Arkadaşlar hatta yıldız puanı gördüğünüz gibi iki bin. En sonda yani video on dakika olacak. Son yedi dakika olduktan sonra ne yapalım? Ne yazdı? Nasıl kullanıyorsun yazdı? Tamam, hazır verelim bir daha.
Stations! Watch the flanks!
Yan yana kalalım. Daha iyi olur. Burada bir var. Hayır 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 hayır. Buraya gelecek, kaçtım sandı. Buradaki yükü alalım. Kaç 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 kaç. Gel buraya gel buraya gel buraya çabuk. Ben kaçayım buradan çabuk. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Emz var burada. Kendini pro sanıyor arkadaşlar. Bir an korktum. Önüme atıyorum. Artık. Arkadaşlar yürüme ya. Hayır ya. Buradan can veriyor. on bine tamamlar mıyız arkadaşlar? Burada pusalım bence. Bence görüyorlardır bizi.
Bence robotu siz alın ya.
Almayı deneyeceğiz. Buradan yükleri al, kaç kaç kaç. Hayır ya, yine üçüncü olduk.
Hayır.
Arkadaşlar iki dakika ben kontrolleri düzenleyeceğim.
Buradan hepsini büyütelim. Kontrolleri düzenle.
Bu arada arkadaşlar Spike çıktı bu hesaba.
Son. Evet var.
Bilmeyenler için, bilmeyenler için diyorum pardon. Yeni çıktı daha Spike.
Burayı ortaya alalım.
Bir totemle çıkardık. Totemi durduk yere bir totem yaptım. Ha, keşfettik. Daha doğrusu.
Bir de sonra size göstereceğiz. Kaydet burada.
Ya göstermeyelim ya. Göstermeyelim. on like'a göre. Like'a göre göstereceğiz size arkadaşlar.
Arkadaşlar hareket kontrol kilidi.
Ya da gösteririm ya. Like'a hiç gerek yok. Ama arkadaşlar göstereceğiz. Yok.
Heh.
Fazla kenara koydum.
Fazla kenara koydum. Böyle. Diyelim ve kaydet. Gördüğünüz gibi. Taktik gibi olacak. Buradan yine öldürelim. Atlarken çıkalım. Ha, bir tur Spike oynayayım. Arkadaşlar ben bunu maxlayacağım ama yıldız puanı bundan verirse.
Ha, yıldız puanı değil. Güç puanı.
Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar burada Berat Kandili'de tutanlar ve tutmayanlar
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Oruçlu günde kendimize kendimizi oyalamak için bir de sizin aklınızda yemek filan, yiyecek filan düşmemeniz için video çekmeyi aklımıza getirdik. Umarım iyi gel iyi gelmiştir. Umarım tutanlar rahatla rahatlamıştır. Rahat, rahatlamıştır diyorum ya. Neyse anladım.
Arkadaşlar orucun orucun ne olduğunu öğrendim. Açıklar mesela aç kalanların halini anlamaya han, anlamaya çalışıyoruz yani.
Rahatlamıştır dedim de kusura bakmayın arkadaşlar. Ben de oruçluyum yani.
Tabi dur. Hayır Surge. Al sana. Arkadaşlar ben... Hayır kaç kaç kaç. Koruma yapayım onu. Gel buraya. Fazla artist yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Spike'ın dibine atlamak ne? Hayır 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 hayır.
Ne yapıyoruz? Buradan can doldur. Hayır hayır öldüm ya. Arkadaşım tek atar Rico'yu zaten. <laughs> Başka birini attı. Hayır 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 ya. Olmaz. Arkadaşlar o kadar. Kaç dakika oldu bakalım ilk önce. Evet. Bakalım buradan.
Live strong as the mountains.
Ay. Oo. Fazla olmuş. Bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi taktikle açmaya deneyeceğiz.
Bu arada arkadaşlar bir mega kutu da açacağız.
Ama en sonunda taktik olarak. İnşallah bir tane verir. İlk, ilk birincisini ben açıyorum. Bekle bunu kapatayım. Üç kere dokun desin. Bu taktik. İki. Üç. Bastım ne? yetmiş altı altın. Bir şey vermedi. Yine açıyorum bir tane daha. Bu sefer hem kutuyu hem de onu. İki dokun dedi. Üç. Dokun dedi ve aç. Ne? otuz dört altın. Bir şey veriyor arkadaşlar.
Ne veriyor?
Lütfen haydi bir şey ver. Bir şey verdi. Nani. Nani güzel arkadaşlar. Hayırlı olsun Nani.
İşte bu arkadaşlar.
Taktik güzel çıktı arkadaşlar. Yani denemek isteyenler denesin.
Bir,
Zararda çıkmazsınız.
iki,
üç.
üç.
Açıyoruz. kırk beş altın yine.
Verebilir mi?
Veremez bence arkadaşlar. Evet, dediğim gibi.
Yanlış söyledim.
Yine üç kere dokun. Herkes iki kere iki kere açsın. Şimdi dokun desin aç. Ve kırk beş altın yine. İki kere kırk beş altın ne ya? Şimdi yine ben açıyorum. Şaka yaptım arkadaşlar. üç. Dokundum. Bastım. yetmiş bir altın yine. Verebilir mi yine? Gel bak. Bir kere daha açıyorum.
Bir kez zıpladı.
Bir kere ve üç kere dokundum.
Bir kere.
Ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar nane çıktı? O bize yeter. Şimdi arkadaşlar o iki kutuyu kuzenim açtı. Sen
Evet arkadaşlar, ben açmıştım.
Samsun'a bir şey çıkmadı. iki ve üç. Hadi dokundum. altmış. Ama kırk. Yine bir kere daha açıyoruz.
Taktik güzelmiş. iki üç ve dokuz yüz bir altın mı? Aa, pardon arkadaşlar aldım. Son kutuyu.
Bunları da ben açıyorum.
Evet.
Bir, iki,
Ve üç.
üç, yirmi dört.
yirmi dört altın, yine bir tane karakter daha veriyor. Arkadaşlar haydi. Bir tane daha veriyor. Ne verdi?
Gale!
Gale!
İşte bu arkadaşlar.
Arkadaşlar işte bu. Üçüncü kromatiği çıkardık. Arkadaşlar montaj bu değil. Normal kutu açılımı.
Şimdi arkadaşlar oynadığımızda göreceksiniz. Bir,
Arkadaşlar iki kutu ne? on büyük kutudan iki karakter.
iki, üç.
elli yedi. Bir şey olmadı arkadaşlar. Nani mega kutu buradan açalım bakalım.
Mega kutu.
Arkadaşlar. Yıldız dükkanı. Yıldız dükkanı ve buradan megayı ben açıyorum tabii.
Altı kere zıplatalım.
Altı kere zıplatalım. Lütfen altı. Yok arkadaşlar ben beklemiyorum fazla. iki
Üç.
üç dört beş altı. İki kere ve beş. Arkadaşlar zaten beklemiyordum. Bari Spike'a çıksaydım bari. Her neyse. Buradan bir tane
Arkadaşlar iki karakter çıktı be.
bak gördüğünüz gibi Gale ve Nani. Şimdi tur atalım bence bunlarla. otuz iki karakter. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ana hesaba giriyorum şimdi. Bakın burada otuz dört karakter. Bakın kupasına bakın. Bakın on altı bin kupada otuz dört karakter.
Arkadaşlar bu arada bunlar bu hesap çalıntı değil. Bunlar bu hesaplar. Ha, birkaç iki kardeşimiz daha var. Onları tanıtmak istemiyoruz şimdi. İler
Ablam, bir tane ablam ve bir tane
küçük kardeşim var.
<laughs> kız kuzenim.
Kız kuzenim ne ya? Küçük kardeş.
Küçük kardeşim diyelim şimdi. Arkadaşlar şimdi kuzenim bir tane kutu açıyor.
Açıyormuş. Bir kere zıplatıyor. İki kere.
Ve üç, hadi ver.
Üç.
kırk bir altın ne? Bir şey vermedi.
Vermedi.
Arkadaşlar bana büyük kutudan otuz dokuz altınla e, bana cini vermişti. Size kaç altın vermişti?
Şimdi çağırıyorum bunu.
Size kaç altında vermemişti? otuz beş miydi?
Arkadaşlar totem çok iyi yaş işe yarıyor. on tane on büyük kutudan bir Gale.
Arkadaşlar bence denemeden geçmeyin. Güzel taktikti. İşte videonun konusu çıktı bence. Videonun
Totemi denedik.
Arkadaşlar farkındaysanız B'nin sadece bir tane güç puanı kaldı. üç olmasına.
Kötü şanssızlık. Ve Gale çıktı arkadaşlar.
G çıkardık.
Arkadaşlar üç kromatik ya. Önceden hiç kromatiğimiz yoktu. Bu bir.
Bak bu bir. Bu iki.
Bu da üç.
Bu da üç kromatik.
Kromatikleri mi tamamlayacağız acaba?
Bir efsanevi.
Bir
Güzel. Üç gizemli var galiba. Hayır daha fazla. Destansı.
Arkadaşlar bu arada kulübe e, kulübümüze gelmek isteyenler Bozoklan Bozoklanlar iki, iki tane iki tane var.
Adı Bozoklanlar. Bozoğlanlar.
Üç kişilik bir takımdır. Yani yanlış kulübe girmeyin, bir tane daha var. Eskiden açmıştık. Ona gitmeye çalışmayın çünkü bir kişi ya da üç kişi falan vardır. Bize gelme, yani bizimle oynamak istiyorsanız ya da yani V S atmamızı istiyorsanız bu kulübe gelebilirsiniz.
Arkadaşlar o kadar karakter çıktı ki. Arkadaşlar bu videoyu bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bu serinin devam etmesini istiyorsanız
Like ve abone olma tuşuna basın.
kırın. Kırın, hiç düşünmeden kırın. Bu Gale ve Nani çıktı yani. Gale ve Nani'nin hatırına Gale ve Nani'nin hatırına bir ay ne diyeyim sana yirmi
Arkadaşlar fazla tekrar dedik. Arkadaşlar Nani ile bir tur atalım mı? Bence atalım. Yeni karakterin şerefine.
şerefine demeyelim ya biz.
Kim? Güzel bölge.
Hatırına hatırına. Bir arkadaşımızın da görevi varmış.
Ama diğer videoda açarız. Şimdi bir tur atalım şimdi. Sadece seçiyor arkadaşımız şimdi. Kaç dakika?
Hadi ya arkadaşımızın görevini yapalım hadi.
Hazır verelim. Arkadaşlar zaten yanımızda. Arkadaşlar şaşırdım.
Arkadaşlar gerçekten Arkadaşlar taktik gerçekten de işe yarıyor.
Taktikte iki karakter ne?
Ben taktikle Surge'le Surge ve Spike çıkardım ben.
Surge ve Spike çıkardık.
Ve şu anda şu anda da Nani ile Gale çıktı. Sizce bu taktik değil mi? Taktiğim güzelse deneyin. Gerçekten işe yarıyor.
Arkadaşlar tane gitti, tane gitti. Hayır ya. Bir şey olmaz. Burada pus arkadaşım biraz. Ben gelene kadar intikam alalım biraz. Hayır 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 gelme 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 gelme. İyi.
Çok iyi be.
Buradan alalım bunu.
Abisi çok iyi.
Arkadaşlar bir anda öldü zannettim. Ama ölmedi.
Çok iyi fake attı yani.
Arkadaşlar e, Bibi ile genellikle çok fake atılıyor Bibi'ye. Vallahi ben de az önce bir küçük fake yedim şundan.
Hayır bir kere daha vurursa giderim.
Bir dakika bir dakika geliyorum.
Gelmene gerek yok, öldü ya.
Olmaz neyse tabii.
Kaç, kaç arkadaşlar, kaç, kaç.
Hay be.
Bak yanlış dedim.
Hayır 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 hayır.
Aşağıdan taşlar
Öldüm.
Tek.
Zaten arkadaşlar yenecek bir. Yenemezdik zaten. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Hadi bir dakika bir dakika.
Buradan da Berat, Berat Kandili'ni tutan, yani Berat Kandili'ni
Arkadaşlar bu arada den denemek istiyorum kaç kaç günden beri bir şeyi. Ha, denemeyeceğim. Yani Brawl Stars oynamakla değil bu.
arkadaşlar bu kadar uzattığımız yeter. Haydi bay bay ve
Hayır, Moon Stars, Moon Stars al beni diyor. Şaka yaptım şaka. Moon Stars al beni diyor.
arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Her dakika tekrar aldım.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay. Çıkmadı.